KÜTAHYA, KÜTAHYA olalı böyle bir şey görmedi. Kütahya tarihinde böyle bir olayı ilk kez yaşıyor. Hamidiye Mahallesi Müderris Caddesi'ndeki bir evden iç çamaşır çalan hırsızın daha önce de kadın tacizcisi olduğu ortaya çıktı. 21 yaşındaki ÖK gündüz vakti boş olduğunu tespit ettiği bir eve girerek sadece kadın iç çamaşırlarını alarak kayıplara karıştı. Akşamüstü evlerine geldiklerinde hırsızlık yapıldığını gören ev sahipleri hemen polis imdatı arayarak durum bildirdiler. Evde yapılan kontrolde sadece kadın iç çamaşırlarının alındığı, başka eşyalara dokunulmadığı tespit edildi. Kütahya'da ilk kez böyle bir hırsızlıkla karşılaşan polis ekipleri çevredeki kameraları inceleyerek şüpheliyi tespit ettiler. Parmak izlerinden de olayın üzerine giden ekipler daha önce kadın tacizinden sabıkası olan 21 yaşındaki ÖK'yı gözaltına alarak sorguladılar. İfadesinden sonra çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanan ÖK cezaevine götürüldü.